Merhabalar. Şimdi bakın, iki tane bu boyda motif ile hem yakayı hem kolları hem de robaya kadar olan bedeni çıkartıyoruz diyeceğim size. İki tane bildiğimiz hanım beğendi, bey beğendi, dilendi miydi neydi o motiften. Bu motifi de ben size anlatacağım. 3 kere de çektim. Aralarda 2 zincir, köşelerde 3 zincir. Anlatacağım motifi nasıl yaptığımı ama herkes zaten bu motifi biliyor. Çok basit. Şimdi bakın. Bakın iki tane motifi uç yerlerinden birleştirdiğimiz zaman yaka ve arka yaka, beden ve kollar ortaya çıkmış oluyor. Tek yapacağımız şey koltuk altımıza gelen kısma kadar belirlemek. Kalan kısmı da dikeceğiz zaten. Ve şimdi buradan koltuk altıma gelecek kısmı kol genişliğim kadar belirleyeceğim. Buradan başlayacağım örmeye. Bu iki ucu da birbirine birleştireceğim örerken. Döneceğim. Arkayı da aynı şekilde birleştireceğim. Döne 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 döne. İster bluz, ister crop, ister bluz, ister tunik, ister elbise ki ben buna elbise yapacağım. Ve detaylı çekeceğim size nasıl yaptığımı. Ama o kadar kolay ve pratik ki herkes örebilir. İpimi de size göstereceğim. Nereden aldığımı. Çok güzel bir ip buldum. Siz de temin edebileceksiniz. Devamını çekiyor olacağım. Şimdi bakın size nasıl birleştirdiğimi bir daha gösteriyorum buradan. Şu ortadan birleştireceğim. Şurası da benim koltuk altıma gelen yer. Herkeste bu farklı olabilir. Şimdi ben şu boşlukları saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. boşlukta benim koltuk altıma, yani göğüs ve bedenimi kaplayan yer şurası oldu. Şurayı da daha sonra kollar olarak, kolun altı olarak dikeceğim. Şimdi ben buradan örmeye başlayacağım. Yine bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde geleceğim, geleceğim, geleceğim. Burada birleştireceğim. Burada da 10 tane bıraktım. Bakın şu şekilde kollar ve üst beden oturmuş oldu. Buradan döne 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 aşağıya ineceğiz. Şimdi yakayı nasıl birleştireceğimizi gösteriyorum. Bir dolu bir boş örerek geldik. O arada nasıl yaptığımı da söyleyeyim motifi.
2 tane üçlü trabzan, arada 2 zincir olarak köşelerde de 2 trabzan 3 zincir şeklinde köşeleri yaptım. Şimdi tam bu ortaya geldik bakın. Yine buraya 2 zincir çekiyorum. Şuraya bir tane yapacağız. Üçlü trabzan. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Bir tane buraya batacağız. Bir tane de şu köşeye batacağım. Şöyle buradan bir, şöyle. Bunu da buradan geçireceğiz. Şöyle 1, 2, 3. Yani bu birleşme yerine 2 yerine 3 tane yapıyoruz. Şimdi buraya da bir tane. Şöyle olacak. Hem şurayı bağlamış olacağız hem de orası delik olmayacak. Şimdi devam ediyoruz. 2 boşluklara örmeye. Şimdi şeyin devamını göstereceğim. Koltuk altında göstereceğim. Şimdi bakın koltuk altına geldim. Şimdi koltuk altına yakada yaptığımız gibi yapmayacağız. Şuraya birazcık daha pay vermek istiyorum. O yüzden şuraya 2 tane yapacağım. 2, 3. Araya 2 zincir çekeceğim. Diğer taraftaki boşluğa da 2 tane yapacağım. Şunu da şuradan çıkartayım. Bakın şöyle şu 2 zincirlik kadar yine bir koltuk altına pay vermek istedim. Kasma falan olmasın diye. Şöyle. Bakın. <clears throat> Şurası kolun dikeceğimiz yeri. Şurası da yaka. Bakın. Şurada bir pay vermiş olduk. Şimdi yine bundan sonrası çok kolay. 2 2 2 2 örmeye devam edeceğiz. Zaten burası bitti. Ondan sonra aşağıya kadar örmeye devam ediyoruz. Evet bakın yaka birleşti. Aşağıya doğru örmeye devam ediyorum. Koltuk altı da birleşti. En son şu kolları dikeceğiz. Aşağıya kadar örüyoruz şimdi döne döne. Evet, elbisemiz ilerliyor. Eğer bluz olarak bırakacaksanız bakın bluz hali de böyle oluyor.
Buralarda istediğiniz yerde bitirebilirsiniz ölçerek. Şimdi ben 42-44 beden arası olduğum için bu mankenim de 38 beden. Biraz şuradan göbeklerimizi ve basenlerimizi kapatması açısından çok yapışmasın diye şurada birer tane arttırma yaptım. Yani 42 bedenden sonrakiler isterse şuralarda arttırma yapabilir. Bakın tek tarafa, tek kutuya iki tane batarak bir ön karında, bir de iki tane de böyle yanlarda, bir önde bir arkada, bir de iki tane yanlarda arttırma yaptım ki şöyle birazcık çok yapışmadan insin diye. Bunu da söyleyeyim dedim. Hani daha büyük bedenler böyle dört taraftan artırarak birer tane böyle hafif bir şeylik verebilirsiniz. Bolluk. Evet, ipim böyle bir ip arkadaşlar. Böyle bir ara ip. Şöyle bakın. Küçük küçük kurtçukları var. Gold, gümüş, siyah karışık. Bunu siyah ipe karıştırdım. Nasıl ip? Böyle ip. Siyah. Yazlık bobinle satılan koton iplerden. Ve böyle bir güzellik çıktı ortaya. Şimdi bunu ben etiketleyeceğim. Nereden alabileceğinizi de öğreneceksiniz. Evet, elbisemiz hazır. Bakın böyle uzun, yandan yırtmaçlı. Ben çok beğendim. İsterseniz bu kolları uzatabilirsiniz. Daha böyle valonlu bir kol da yapabilirsiniz. Belki sonra yaparım. Ama şimdi böyle bırakıyorum. Hatta giyeceğim. Üstümde de göreceksiniz nasıl durduğunu. Bakın bu manken 38 beden. Buna da yapıştı ama bana da oluyor. Ben 42-44 bedenim. Artırmalar yaptığım için bana da oluyor. Giyince göreceksiniz. İnşallah siz de beğenir, güzel güzel örersiniz.